Herkese merhaba arkadaşlar, bugün beraber tank oyunu oynuyorlar. Burak ve Yavuz ve kardeşim var. Hoş geldin.
Beyler bu bizim ilk serimiz olan e, şey, şey neydi?
Ah Burak, bittin sen.
Saçma internet oyunları da abi ben ilerlemiyorum.
Dur. Şimdi ilerlersin.
Heh, aferin. Beyler kırmızı hiç olmuyor.
Abi.
Ahmet ikinci player olduğu için üç üç tane player seçtik.
Abi şuradan bakılıyormuş. Şu an ben kazanamıyorum. Sen kazanıyorsun.
Beyler biz birazcık oynadık da. Aa, oha Matrix. Uf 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 uf.
Allah Ekber.
Kıskan beni. Abi hayır. Oha oha Matrix.
Ah, ah.
Oha çok.
Abi yok. Adamın yanından geçti.
Ne oluyor lan bana?
Aa, kırmızıyı da öldürmen lazım.
Dur öldüreceğim tamam.
Arkanda.
Geber kırmızı.
Burak ters vitesi aldı.
Hayır. <laughs> Lol X'de ters bir tek.
Aa abi at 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 bir şey olmaz, at onu.
Oha ne lan? Lan! <laughs> Şerefsiz.
Vallahi kır. O abi beleşe beş puan kazandın ona. Hey.
<laughs>
Hey.
Mal ya.
Sevdi geliyor benim bebek arabam.
Evet dur Yavuz sen de çok malca gülme lütfen.
Aa! Abi toplar hep sana geliyor.
Oha toplar da parti. Lan kırmızının balına bak.
Hayır abi kırmızı. Aa!
Lan! <laughs> Ne oldu anlamadım.
Kendi... Ahmet kendini öldürdü.
Ah, var mı bana yan bakalım.
Tek attım tek attım tek attım.
Abi video çok uzatmayacağım ya. beş dakika sonra bitir. beş dakika sonra.
Tamam beyler çünkü.
Aa!
Hayır!
Aa! Anam.
<laughs> Ya Ahmet kırmızı diye öldürmelisin, kendini öldürüyorsun.
Lol X D lol X D lol X D ben kaçıyorum.
Gel buraya.
Bye bye.
<laughs> Dünyanın en akıllı abi ta, ta.
Beyler Ahmet mouse'la oynadığı için. Tabii.
Gençler Burak senin mouse'unu alıyorum, makro basacağım. <laughs>
Oha bu ne lan?
Abi adam makro bastı.
Hayır.
Tut şimdi, ateş et.
Hayır. N- nereye ateş edersem nereye gideceğini gösterir.
Lan ateş et.
Aha gebertti. Böyle lazer mi olur beyler?
En ballı.
Ben hiç görmedim.
Aa!
Uzaklaş lan! Lan! Lan!
Abi kaç, abi kaç.
Abi sıkma ya.
Kaç dedim.
Aa! Aa!
Geber!
Abi arkamdan sürü geliyor.
Herkes öldü.
Lol X D lol lol lol.
Anne sen geber.
Bana yaklaşma.
Aa saklan, topu bilsin.
Lanet olsun!
Aa!
Lan! Lan!
Aa!
Abi sevinirken öldüm ya.
Kendini öldürdü ya.
on altı bu. Aa!
Oha ben herkese yeniyorum. Bu nasıl oluyor lan? Gelme lan. Oha ateş ediyor.
Aa! Abi ben
Ben en iyisi uzaklaşayım. Lan uzaklaşamadım.
Ne oluyor ya?
Abi.
gençler sizler de öyle. Aa bitti.
Evet beyler.
Neyse bekle. Neyse gençler görüşmek üzere. Like atmayı, yorum atmayı, beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Hoşçakalın arkadaşlar.